Ünlü oyuncu Çiçek Dilligil ve müzisyen Bora Öztoprak'ın oğlu Ardahan Öztoprak'ın cinsiyet değiştirmeye hazırlandığı gündeme gelmişti. Çocuklarının yanında ve destekçi olan ikiliden Dilligil'in yeni pozlarını paylaştı. Ünlü oyuncu Çiçek Dilligil ve müzisyen Bora Öztoprak'ın oğlu aldığı kararla gündeme gelmişti. Amerika'da yaşayan Ardahan Öztoprak'ın cinsiyet geçişi yapmaya karar verdiği öğrenildi. Çiçek Dilligil konuyla ilgili 26 yaşında artık bir birey, çocuğumuzun yanındayız, aile olarak yanındayız. Adı artık Ayda. Uzun da bir süreç içerisinde. Bu sabah uyandım hadi diye bir süreç değil. Heves ve marjinal bir durumda değil. Amerika'da yaşıyor. Önemli kliniklerden de destek alıyor demişti. Çocuğunun yanında olan ve başarılı oyuncu sosyal medyadan yeni aile pozunu paylaştı. Çiçek Dilligil bu sene evlilik yıl dönümümüz ve Anneler Günü'nün aynı güne gelmesi, bir yanımda 27 seneyi bitirdiğimiz aşkım, diğer yanımda 26 senedir dolu dolu anneliği yaşama sebebim canım, şükür sebeplerim. Ömrümüz uzun ve sağlıklı, yüzümüzdeki gülücükler gibi içten ve çok mutlu geçsin dedi. Ünlü oyuncunun paylaşımına beğeni yağdı. Çiçek Dilligil'in oğlu bu süreçte aynı adı olarak Ayda olarak değiştirmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.